Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir oyuna karşınızdayız. Evet. Oynadığı GTA, yani Grand Theft Auto EFLC kısa söylenişi. Bu uzun süreli Episodes from Liberty'de. Şimdi ben multiplayer'deyim. Multiplayer oynuyorum. Bir saniye. Sesim gelmiyor olabilir. Bunun için bunları katacağım. Önce. Umarım olmuştur. Neden bana bu salakça silah verdi ben de anlamadım. Şuradan alayım. Aslında çok oyuncu yok. Ben bunlara çok üzülüyorum. Yani belki olursa gelecek bölümlerde çekmeyi düşünüyorum. Hayır. Lanet olsun. Ne yapıyorsun ya? Öl. Hah. Ölmedi mi? Nasıl la? Evet işte GTA'nın böyle salaklıkları da olabiliyor. Evet, ben şimdi best jumping yapacağım. Hehe, paraşütle atlama. Tamam. Evet. Şimdi atlayalım. Şöyle. Ölmek istemiyorum. Yeah. Tamam. İyi oldu. Tamam. Apply truck air brakes. Oo, güzelmiş. Aa, tamam. Tamam. Hı. Oha, bu ne? Oo, iyi yerde. Tamam. Buradan bir tanesini avlamaya çalışalım. Boğazıma takıldı ya. Allah Allah. Ben de yaparım. Tamam. O orada o kadar yapmış mı? Ben de burada bu kadar yaparım. Ne olacak? Ben de burada bu kadar yaparım yani. Al. Tamam. Ben de böyle direkt kaçarım. Al, ben de böyle yaparım. Ne kadar güzel görünüyor. Aslında oyun grafikleri iyi ama tabii benim bilgisayar medium'da oynatıyor. En azından medium'da kasmıyor. Medium'da bence iyi görüntü. Ama yani bu bölüm aksiyonsuz olabilir. Yani açık ara aksiyonsuz olabilir. Çünkü GTA'nın yani artık nedense multiplayer'ında çok az kişi var. Oynayabilirsek free mode oynayabiliyoruz. Ne oldu? Ha, ben de o kadar yaptım.
Şimdi gelin sizi öldüreceğim. Aa işte bu oyunda belki çok lag var, ondan olmaya yani. O da olmadı ya. Bir tane şuradan alalım ya. Sniper'da çok kötüyümdür. Az önce ben ne yaptım? Fuel tank yoksa benzin girişine mi? Oy çok iyi. Ne? Bu oyunda polis mi var? Ha, bu ateşli atıyormuş. Ateşli, çok ateşli. Nasıl polis ya? Polisi deaktif etmediniz mi? Ha, büyük ihtimalle benimki süper yumrukta kalmış. Ondan olabilir. Süper yumruk diye böyle bir hile vardı da ben o hileyi kullanıyordum, ondan olabilir. <laughs> Multiplayer'da hep sizde paraşüt olur. Kaçmak istiyorum şuradan. Yani aslında paraşütle çok rahat kaçabilirsiniz yani. Yani hop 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 açtım. Ah tamam. Tamam oğlum. Ya 3 saniye bir şeydi yani. Tamam. Of ya silah yok. Sniper'la mı öldüreceğim adamları? Hemen hemen ya. Ya otomatik falan yok mu? Ya hiç otomatik yok, inanmıyorum. Ben bu bölümü burada kısa tutayım. Bir şey olursa zaten yine video çekeceğim GTA yarışı ama ondan önce bir şey denemek istiyorum. Next game. Abi şöyle bir yarış yapalım ya. Yani. Hadi yarış yapalım abi. O kadar atlıyorum. Races. You have success races. Hadi abi. Gelen yok mu? Ya abi işiniz gücünüz kopmak öyle ya. Neredesiniz? Yanınıza gidiyorum. Evet arkadaşlar. Bu kadar. <laughs> Şimdi saate göre bakılırsa iyi akşamlar. Sabah izleyenlere günaydın. Öğlencilere tünaydın. Hadi güle güle.